Bu mübarek toplantımız büyük güçlerin tepesine bir yıldırım gibi indi. Tarih boyunca bizi yakmaya, derinlere nüfuz etmeye çalışan büyük güçlerin tepesine. Bu buluşma Müslümanlara kutlu olsun. Ümmetin imanının kucağında toplandığımız için Allah'a şükürler olsun.
Bu sırada İmam, ilk İslami direniş çekirdeğinin güçlendirilmesi için devrim muhafızlarının Lübnan'a kuvvet göndermesi yönünde emir verdi. İran, Irak'la çatışmaların devam ettiği cepheye silah sağlamada sayısız sıkıntıyla karşılaştı. Irak'ın askeri ihtiyaçları ise Sovyetler Birliği ve Avrupa devletleri tarafından sağlanıyordu. T yetmiş iki Sovyet yapımı tanklar, uzun menzilli kara kara füzeleri, MiG yirmi beş ve daha sonra MiG yirmi yedi uçakları, Fransız yapımı Mirage iki bin jet uçakları, İgos füzeleri, Fransız yapımı Süper Etendard uçaklarının yanı sıra Amerika ve Almanya'nın gönderdiği kimyasal silahlar Irak'a ulaşıyordu.
Sanırım İmam savaşın uzun süreceğine kanaat getirdi. Hem Doğu hem de Batı Irak'ı korumaya kararlıydı. Amerika bölgeye geldi ve bize karşı savaşa bizzat katıldı. Savaş sırasında Körfez bölgesinde defalarca Amerikalılarla çatıştık. Ayrıca ülkemiz ekonomik darboğazdaydı. Petrolümüzü satmamız yasaklanmıştı. Körfez'den dışarıya petrol çıkarmak hiç de kolay değildi. Amerikalılar bu bölgeden bizi kuşatma altına almış vuruyorlardı.
O günlerde İran'ın önde gelen komutanlarının raporları, ordu ve devrim muhafızlarının iyi korunan Irak cephesinde ilerleme kaydetmesinin olanaksız olduğunu gösteriyordu. Devletin mali raporunda ise likiditede ciddi bir sıkıntı yaşandığından bahsediliyordu. Savaş ve kuşatmayla geçen sekiz yılın ardından yorgun devlet hazinesinde yüz milyon dolar kalmıştı. Bu durumda İmam Humeyni yirmi Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde herkese bir sürpriz yaparak beş yüz doksan sekiz nolu kararı kabul ettiğini açıkladı.
İslam devriminin maslahatı için özel bir durum olarak kabul ettiğim beş yüz doksan sekiz nolu ateşkes kararının kabulüne onay veriyorum. Resmi olarak ilan ediyoruz ki bizim hedefimiz savaşı sürdürmek için yeni bir taktik uygulamak değil. Düşman şeytani eylemlerini durdurmadı ve aynı bahanelerle yaptıklarına devam edebilir. Düşmanın olası saldırılarını püskürtebilmek için hazırlıklı olmalıyız. Halkımız meseleyi bitmiş kabul etmemeli. Kararın kabulü meselesi herkes için ve benim için acı. Kolay kabullenilebilir bir mesele değil. Birkaç gün öncesine kadar müdafaa üslubundan yanaydım. Ancak olaylar, etkenler ve ülkenin bütün askeri uzmanlarının görüşleri ateşkes kararını kabul etmeme neden oldu. Bu durumu mevcut şartların gölgesinde devrim ve rejimin maslahatına kabul ediyorum.
İmam Humeyni'nin savaşı durdurma kararı, İmam'ın askeri kuvvetlerinin güçsüzlüğünün ve kendini savunamayacak durumda olduğunun işareti olarak kabul edildi. Birkaç gün sonra Irak devletleri İran cephesinde büyük bir saldırı başlattı. Irak'a yerleşen Mesut Rajavi'nin liderliğindeki İranlı Mücahidin Halk Kuvvetleri de bu saldırıyı destekliyordu. İmam Humeyni halkı direnişe çağırdı. Resmi bildiride sadece şu kelimeler vardı.
Halk cepheleri doldurmalıdır.
Halk kışlaları doldurmak için kitleler halinde hareketlendi. Sel olup cephelere akmaya başladı. Bu yeni halk savaşı İran devrim tarihine Mirsat operasyonları olarak geçecekti. Üç gün içinde üç askeri güç, ordu, devrim muhafızları ve seferberlik gönüllüleri Irak akınını durdurmayı başardı ve düşman sınır ötesine dönmek zorunda kaldı.
عاد نظام صدام
Müzakere masasına dönmek zorunda kalan Saddam hükümeti, İran'ın şartlarını kabul ettiğini açıkladı. Şartlar arasında özellikle Cezayir Anlaşması bulunuyordu. bin dokuz yüz yetmiş beşte iki ülke arasında imzalanan anlaşmayı savaşın başlamasının ardından Saddam feshetmişti.
این کشور روی آرامش به خودش ببیند و نه کشور ما، نه عراق، نه خلیجی ها. این خلیجی ها توجه ندارن به اینکه اگر صدام غلبه پیدا کند با اونا چه خواهد کرد.
Bölgenin bugünkü siyasi haritası, genel görüntüsüne ve yol işaretlerinin büyük kısmını İran-Irak Savaşı'nda gelişen olaylara borçlu. Eğer bu savaşın bir galibi olsaydı, bölgenin şu anki görüntüsü çok daha farklı olabilirdi.